Yeni Huawei Mate X altı katlanabilir telefonlar arasında bence çıtayı biraz yukarı çekmiş. Kutuyu açtığınızda altmış altı watt hızlı şarj adaptörü, U S B C kablo ve özel yapay deri kılıf sizi karşılıyor. Elimdeki vegan deri kaplamalı Nebula Kırmızısı rengi hem şık hem de elde hoş duruyor. Telefonu açtığınızda sizi yedi nokta doksan üç inçlik dev bir ekran karşılıyor. Özellikle oyun oynarken ya da dizi izlerken bu genişliği beğendiğimi belirtmemde fayda var. Kapak ekranı altı nokta kırk beş inç boyutunda ve gayet parlak. Dışarıda bile rahat bir şekilde kullanabildim. iki bin beş yüz nite kadar çıkabilen parlaklık ve yüz yirmi hertz yenileme hızı sayesinde hem akıcı hem de göz alıcı bir deneyim elde edebiliyorsunuz.
Kamera tarafında da Huawei yine fark yaratıyor. elli megapiksellik ana kamera değişken diyafram aralığıyla ışık koşullarına göre kendini ayarlayabiliyor. Ultra geniş açılı kırk megapiksellik kamera ve dört kat optik zoom sunan kırk sekiz megapiksel periskop telefoto kamera ise detay yakalamada çok başarılı. Gündüz ayrı, gece ayrı güzel kareler çıkıyor.
Cihaz katlanmış haldeyken sadece dokuz nokta dokuz milimetre kalınlığında, açıkken ise dört nokta altı milimetre gibi inanılmaz bir incelik sunuyor. Öte yandan ağırlığının iki yüz otuz dokuz gram olduğunu da belirteyim. İkinci nesil Kunlun Glass sayesinde ekran daha dayanıklı. beş bin yüz on miliamperlik bataryası altmış altı watt kablolu ve elli watt kablosuz şarjla destekleniyor. Üstelik tersine şarj özelliği sayesinde başka cihazları da şarj edebiliyorsunuz.
Huawei yanında altmış altı watt adaptör, free clip kulaklık ve ayrıca yılda bir kez ekran hasarı garantisini de cihazla birlikte hediye ediyor.
Mate X altı sadece bir telefon değil, aynı zamanda mini bir tablet gibi. Katlanabilir telefon arıyorsanız bu modele mutlaka bir göz atın derim.